Herkese merhaba, ben Mustafa. Bu videomda yeni aldığım 3 civcivi sizlere göstereceğim. Bakın, bunlar biraz gelişmiş olanlar. Bu içerideki de küçük. Her şekilde kaçıyor. Aa, bakın gene kaçtı. Komşumun bahçesine gitmişti. Şimdi yakaladım onu. Birisi de şuraya kaçtı. Bıldırcın gibi küçük olduğu için bahçenin bir ucundan diğer ucuna kadar uçarak gidiyor. Gagası da yamuk olduğu için biraz da yem yemekte zorlanıyor. Şuraya kapattım oraları. Bu geçemiyor. O erkek olan, küçük olan da dişi, dışarıdaki yani. Bu da dişi. Yine kaçmaya uğraşıyor. Yakalayabilirsem. Yakaladım. Direkt ayağıma kapandı. Şöyle çubuk sokuyorum altına. Geçmesinler diye. Gene de geçiyorlar. O da oraya gitmiş. Onu da yakaladım. Bakın görüyorsunuz, biraz zorlanıyor. Hem de seçiyor.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.